Herkese merhabalar. Bugün geçen gün çektiğim videonun analizlerine bakacağız. Analizlerine bakalım videomuz kaç izlenmiş, kaç milyon olmuşuz, abone sayımız milyonları aşmış mı? Hep birlikte göreceğiz az sonra. Evet, şimdi bilgisayarımızın başına geçelim. Bilgisayarımızda bakalım kaç izlendik acaba? Acaba kaç izlendik? Şu anda YouTube kanalımızda mükemmel istatistiklerin olduğu yere giriyoruz. Ne? Kanal ihlali mi? Sanki burada hiç itiraz etmemişim gibi. Evet arkadaşlar, kanalımızda telif yedik. Saçma sapan bir telif yedik. Ben çok sinirliyim. Çünkü telif atan kanal FIFA çekiyor. FIFA, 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 FIFA videosuyla benim Valorant videomun ne alakası var? Ey YouTube, soruyorum sana. Benim Valorant videom ile bu salağın FIFA videosu arasında ne gibi bir benzerlik olabilir? Müzik yok. Farklı oyun. Bir de diyorsunuz ki karşı bildirim reddedildi. Karşı bildirim işlemini kötüye kullanıyor olabileceğinizi düşünüyoruz. İçeriği yayınlamak için gereken tüm haklara sahip olduğunuzdan eminseniz isteğinizi yeniden gönderebilirsiniz diyorsunuz. İki kere yolladım size. İki kere yolladım. İkisinde de FIFA ile Valorant'ı siz ayırt edemiyorsanız onda ben ne yapayım? Ben ne yapayım? FIFA videosuyla Valorant videosu aynıysa sizin takdiriniz. Bir de diyorsunuz ki 3 tane telif hakkı alırsan senin kanalını kapat. Kapat abim, ben burada eğlenmeye çalışıyorum sen. Kapatır mısın ya? He, bir de şu. Bir telif hakkı sahibi, kendisi ergen biri, ergen kendisi. Videonuzun kendi telif hakkını ihlal eden içerik barındırdığını düşündüğünden videonuzu yayından kaldırmamızı istedi diyorsunuz. Bir inceleyin, inceleyin. Yazıklar olsun YouTube. Ben size hiçbir şey söyleyemiyorum. Gerçekten. Video için 4-5 saat falan uğraştım. 4-5 saat uğraştıktan sonra bunları görmek beni üzüyor. Belki YouTube'da daha yeniyim. Kaç günlüyüm ben YouTube'da, bakalım hemen. Tam da yayınlamışım. 19 Nisan bugün. Ayıp ettin YouTube. Gelecekte bu videolar karşına çıkacak YouTube. Ben biliyorum. O zaman hesap vereceksiniz. Bill Gates, sen de hesap vereceksin.
Allah seni kahretsin Bill Gates. Sen de yargılanacaksın.
Sinirlendim ya. Gidip biraz sakinleşip geleyim. Evet, bu konuyu şimdi bilirkişi birine soralım. Bilirkişi bence YouTube mu haklı, biz mi haklıyız? Çünkü belki biz gözünüzden bir şey kaçırıyoruzdur. Belki FIFA ile Valorant aynı oyundur yani. Belki bizim cehaletimizdir. Bunu bir bilirkişiye danışmamız lazım. Evet İbo Hocam.
Sizce ben bu konuda haklı mıyım, haksız mıyım? FIFA'da olan bir içerik, Valorant'ta olan bir içerik aynı mıdır? Benim 5 saatim neden çöp oldu? Bunları hepsine sormak istiyorum. Haksız yere telif atmak büyük günahtır ve terbiyesizliktir. O haksız yere telif atan insanı kınıyorum ve kendisini Allah'a havale ediyorum. Aa, bu arada şu anda kanalımız tam 69 kişi. Niye bunu 100 yapmıyoruz? Abone olun oğlum. Abone olun lan. Abone olanlar. Ya 5 saat uğraştım. 5 saat, 5 saat. O videoları tek tek seyrettim. Sonrasında bir şey yapmadım. Tek tek seyretme kısmı çok uzundu. Kurgu çok uzun değildi. Kurgu İbo Hoca da biraz uzundu. Onu da sevdiniz. <laughs> Küçük kanalız diye. İleride milyonlar olduğunda YouTube. Seni uyarıyorum YouTube. Seni uyarıyorum. Milyonlar olmazsa bile binler olduğunda belki bu videoyu çıkaracağım karşına. Diyeceğim ki ey YouTube, zamanında bana telif atmıştın. İzlemeden telif atmıştın. O zaman ne diyeceksin YouTube bana? Ay, dün gece hiç böyle düşünmemiştim ben bu videoyu. Neyse, içinde kesin güzel sahneler vardır. Sizi ilgilendirmeyen bir video. Hanımefendiler, beyefendiler. YouTube bize ihtar attı. Ki ihtarda daha kanalımız kapanır. Büyük Halil İbrahim Yediel, yani dünyanın en eğlenceli kanalı her an kapanabilir. Her an kapanabilir. YouTube bununla ilgilenmiyor. YouTube Türkiye'nin en eğlenceli kanalıyla ilgilenmiyor. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun, beğenin. Hadi görüşürüz.